Göstermekte. Ama şu an itibariyle değerli arkadaşlar, bu haftanın en önemli gündemi malumunuz Amerika Birleşik Devletleri'ne Sayın Erdoğan'ın yapacağı ziyaret idi. 6 yıl sonra gerçekleşen Beyaz Saray'daki bu ziyaret büyük bir ehemmiyet arz ediyordu. Aslında bu görüşme birçok yönden çok büyük önem taşıyordu. Zira savunma sanayi ile ilgili, nükleer enerji ile ilgili ve yine aynı zamanda Boeing'lerle ilgili, Boeing uçak alımıyla alakalı bir takım görüşmelerin olabileceği, hattı zatında F-15, pardon F-35 ve de F-16'larla ilgili de bir çözüm olasılığının gündeme doğacağına dair beklentiler vardı. Ama maalesef ki, maalesef ki diyorum çünkü endeks de bu maalesef ifademi yansıtıyor. Biraz daha fare doğurdu gibi bir tablo oluştu. Çünkü bu ziyaretten net, kesin olarak şu anlaşma yapıldı, bu sonuca varıldı şeklinde bir sonuç çıkmadı. Görüşmeler yapacağız, anlaşmalar yapacağız, şuna yakınız, buna uzağız vesaire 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 gibi durumlar. Belki de önemsenecek durum CAATSA yaptırımlarını derhal kaldırabiliriz demişti Trump. Ve bir diğer taraftan ise bu görüşmelerde benim özellikle en çok dikkatimi çeken husus Trump'ın bir samimiyet göstergesi şeklinde davranışlar ki ben bunu İsrail vesaire konularında biraz daha Erdoğan'ı yumuşatmak niteliğini taşıdığını, suni bir samimiyet olduğu kanaatindeyim. Sandalyesini çekmeler, işte kapıda ayakta karşılamalar vesaire vesaire ama yine de Trump Trump'lığını yaptı ve Rahip Brunson'la konuya girdi. Yani böylesine geçmişte olan bir konunun tekrardan gündeme getirilmesinin ne gereği vardı? Rahip Brunson'ın dostum Erdoğan tarafından serbest bırakılması Hristiyan alemi tarafından çok önemliydi vesaire vesaire gibi bir takım sözler ile konuya başlangıç yapması da aslında pek de şık olmadı diyebilirim. Sanki bir nevi aba altından sopa gösterdi gibi geliyor bana. Evet, bu görüşmeler sonrasında endeks bu görüşmeleri merakla bekledi ama haftanın son iki gününde bu görüşmelerin pek de istenilen sonuçları vermeyeceğini anlamış olmalılar ki satışlar devam etti ve endeks haftayı 11.151 seviyesinden tamamlamış oldu. Bu hafta itibariyle %1.27'lik bir değer kaybı yaşandı ve Xbank endeksi en çok dayak yiyen endeks konumunda %5'lik 5'in üzerinde bir değer kaybı var. Holding endeksi biraz daha diri kalmayı başarmış durumda. Yabancı takas oranı düşmeye devam ediyor. Ancak bu durum arkadaşlar çok analitik değerlendirmek gerekiyor. Yabancı takas oranı düşerken diğer taraftan yerlilerin veyahut da fonların da alımlarında önemli bir artış olduğunu görüyoruz. Pek doğaldır ki yerlinin fon payı artarsa yabancının takas payı da düşecektir. Zira geçtiğimiz hafta itibariyle 408 milyon dolar civarında alımların söz konusu olduğunu, DİBS tarafında alımların olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan zannediyorum 100 milyona yaklaşan bir miktarda da hisse senedi alımları söz konusu oldu yabancıların. Peki efendim, yurt dışı kendi seyrinde herhangi bir olumsuzluk yok. İşte iki tane faiz indiriminin olacağına dair beklentilerin arttığı bir süreç, ancak tarım dışı istihdam verisi önemli olacaktır önümüzdeki hafta itibariyle. Aynı zamanda yeni başlayacağımız hafta değerli arkadaşlar, Eylül ayının bittiği, Ekim ayına merhaba diyeceğimiz bir hafta olacak ki bu hafta, yani ayın son haftası olması münasebetiyle de endekste özellikle vadeli cephenin yaratacağı pozisyon kapanışları vesaire bir baskı hissedebiliriz. Çünkü ay sonlarında vadeli pozisyonların, yani viop dediğimiz pozisyonların kapatılması, bir sonraki aya devşirilmesi, atlatılması endekste önemli bir baskı unsuru olabiliyor. Bu hususa da dikkat etmekte fayda